İnşallah konumuz ihlas nedir ve ihlasın önemi, ihlasın fazileti hakkında olacak. Selef ihlası tanımlarken diyor ki, ihlas insanın hem dururken, hem hareket ederken, hem zahirinde hem de batini ibadetlerinde Allah'a karşı niyetinin samimi olmasıdır. Onunla dünya malını ve insanların övgüsünü sevmemesidir. İhlas, Müslümanın tüm amellerini sadece Allah'ın rızasını talep etmek amacıyla yapmasıdır. İhlas, Allah'ın bütün kullardan ve bütün amellerde, farzlarda, nafilelerde talep ettiği duygudur. Yani kişinin yaptığı ibadeti sadece ve sadece Allah için yapmasıdır. İhlas budur. Zaten Allah'ın kullara emretmiş olduğu şey de budur. Dini Allah'a has kılmak, ihlas ile Allah Azze ve Celle'ye kulluk etmektir. Estaizu billah. وَمَا أُمِرُوا إِلَّا لِيَعْبُدُوا اللّٰهَ مُخْلِصِينَ لَهُ الدِّينَ حُنَفَاءَ. Onlara dini Allah'a has kılarak ihlaslı olmaları ve hanifler olarak Allah'a kulluk etmeleri emredilmişti. وَذَٰلِكَ دِينُ الْقَيِّمَةِ. İşte dost doğru din budur diyor Rabbimiz. Başka bir ayette ise اِنَّا أَنْزَلْنَا اِلَيْكَ الْكِتَابَ بِالْحَقِّ فَاعْبُدِ اللّٰهَ مُخْلِصًا لَهُ الدِّينَ. Şüphesiz ki bu Kur'an'ı sana hak olarak indirdik ey Muhammed. Öyleyse sen de dini Allah'a has kılarak ihlas ile Rabbine kulluk et. İhlas ile Rabbine ibadet et. Ela lillahi dinul halis. Dikkat edin, halis din yalnızca Allah'ındır. Kulillâhe a'budu muhlisan lehu dini fa'budu ma şi'tum min dunih. Allah'ın dışında dilediğinize ibadet edin. De ki ben dinimde ancak Allah'a ihlas ile kulluk ederim diyor. Allah'ın dışında dilediğinize ibadet edin. Ben sizin ibadet ettiklerinize ibadet etmem. Ben sizin yaptığınız gibi ibadetlerinizde Allah'la beraber başkalarını ortak etmem. Ben dinimde yalnızca Allah'a ihlas ile kulluk ederim diyor Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem. Bir gün bir tane adam Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin yanına gelerek diyor ki Ya Resulallah, Eraeyte raculen gaza yeltemisul ecra ve zikra ma lehu. Ey Allah'ın Resulü, bir tane adam var, mal için, makam elde etmek için, şöhret elde etmek için savaşıyor. Ma lehu, bu adam için bir ecir var mıdır? Bu adama bir mükafat var mıdır? Peygamber aleyhissalatu vesselam diyor la şey'e le. Onun için hiçbir şey yoktur. Yani onun ameline hiçbir ecir, hiçbir sevap yoktur.
Adam üç kez sorusunu tekrarlıyor. Ey Allah'ın Resulü, bu adama bir şey var mıdır? Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem ona en sonunda diyor ki la şey'e le. Ona hiçbir mükafat yoktur. İnna Allaha la yakbelu min ameli illa ma kana halisan ve btuğiye bihi vechuhu. Allah ancak ihlas ile kendi rızası gözetilerek yapılan amelleri kabul eder diyor Allah Resulü. Allah Azze ve Celle içerisine riya bulaşmış amelleri kabul etmez. Ancak kendi rızası gözetilerek yapılan amelleri kabul eder. Şimdi bazen biz bakıyoruz, dışarıdan baktığımızda diyoruz, Subhanallah bu adam ne kadar ihlaslı bir adam diyoruz. Yani bu adamın amel yapmasının tek bir gayesi vardır. O da Allah'ın rızasıdır. Başka bir şey yoktur diyoruz. Muhlis bir adam diyoruz. Oysa ihlas elle tutulan, gözle görülen bir şey değildir ki insanların zahirine baktığımızda bu ihlaslı bir adamdır diyebilirim. Allah Azze ve Celle insanların dış, dış görünüşüne bakmaz. İnsanların suretlerine bakmaz. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem diyor ki La yanzuru ila ecsamikum ve la ila suvarikum. Allah sizin kalıplarınıza, Allah sizin bedenlerinize, suretlerinize bakmaz. Allah senin tipine, boyuna, posuna bakmaz. وَلَكِنْ يَنْظُرُ اِلَى قُلُوبِكُمْ وَأَعْمَالِكُمْ. Fakat Allah sizin kalplerinize ve Allah sizin amellerinize bakar. Başka bir hadiste Allah Resulü şöyle diyor. Ela ve inne fil cesedi mudgaten izâ salahat salahal cesedu kulluh ve izâ fesedet fesedel cesedu kulluh. Dikkat edin, bedende küçük bir et parçası vardır. O düzgün olursa bütün beden düzgün olur. O ihlaslı olursa bütün beden ihlaslı olur. Şayet onda riya varsa, onda gösteriş, nifak varsa o zaman bütün beden bozuk olur. Ela ve hiyel kalp. Dikkat edin, o et parçası kalptir diyor Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem. Eğer kalbimizde ihlas varsa bu diğer bedene, diğer organlara da sirayet eder. Diğer organlar da ihlaslı olur. Şayet kalpte riya varsa, nifak varsa, övsünler diye, görsünler diye, sevsinler diye amel yapıyorsa o zaman bütün beden bozuk olur diyor Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem. Kardeşlerim, bu hayatta elde edilmesi en zor olan şey ihlastır. Sehel bin Abdullah'a sormuşlar. Demişler, nefse en ağır gelen şey nedir? Demiş, ihlastır. Çünkü ihlası olmayanın nasibi yoktur. Gerçekten de öyledir. İhlası elde etmek kolay değildir. Yani hiç kimse oturduğu yerden ben muhlislerden olmak istiyorum diyerek muhlis olamaz. İhlası elde etmek zordur. Bakın, bu zorluğun farkına varan selef ihlası tanımlarken diyor ki İhlasun saatin necesul ebedi.
Bir saatlik ihlas bir ömür kurtuluştur. Subhanallah. Bir saatlik ihlas bir ömür kurtuluştur. وَلَاكِنَّ اِخْلَاسَ عَز۪يزٌ. Ancak ihlası elde etmek çok zordur. Gerçekten de zordur. Herkes ihlası elde edemez. Herkes Allah'a karşı ihlaslı bir şekilde ibadet edemez. Bakın kardeşler, sahabenin hayatına bakın. Sahabeyi sahabe yapan onların çok amel yapmaları değildi. Tabiinden nice adamlar var. Belki sahabeden daha çok ibadet ediyorlardı. Ancak sahabenin ulaştığı dereceni, dereceye ulaşamadılar. Niye? Sahabeyi sahabe yapan, yaptıkları amelleri Allah katında değerli kılan onların çok amel yapmaları değildi. Onların ihlas üzere amel yapmalarıydı. Ali radıyallahu anh diyor ki ben çok amel yapmaktan yorulmadım. Yani Allah'a ibadet etmek bana yorucu gelmedi. Ancak amel yaparken niyetimi tazelemekten yoruldum diyor. Niyeti tazelemek ihlastır kardeşler. İşte sahabe böyleydi. Sahabeyi sahabe yapan buydu. Bakın kardeşlerim, ihlasın faziletine dair, ihlasın önemine dair söylenecek çok rivayet var. Lakin ben birkaç tanesini zikredip onların üzerinden konuşmak istiyorum. Bakın kardeşler, insanın en büyük düşmanı kimdir? En tehlikeli, mücadele etmesi gereken en büyük düşman şeytandır. Çünkü şeytan Allah Azze ve Celle'ye bir söz vermiştir. Senin kullarını saptıracağım, sapıklığı, batılı onlara hakmış, hakmış gibi gösterip onları senin yolundan alıkoyacağım. Şeytan bizim için düşmandır. İnne şeytane lekum aduvun fettehidûhu aduvve. Şeytan sizin için düşmandır. O halde siz de şeytanı düşman edinin diyor Allah Azze ve Celle. Yani size düşmanlık yaptığı gibi siz de ona düşmanlık edinin. Şeytan Rabbimize bir söz verdi. Allah Azze ve Celle ayette buyurdu ki: "Kâle febimâ eğveyteni leeq'udenne lehum sirâtekel mustakîm." Şeytan dedi ki ya Rabbi, beni saptırmana karşılık ben de senin dost doğru yolun üzerine oturacağım. Senin kullarını saptıracağım. ثُمَّ لَآتِيَنَّهُمْ ثُمَّ لَآتِيَنَّهُمْ مِنْ بَيْنِ أَيْدِيهِمْ وَمِنْ خَلْفِهِمْ وَعَنْ أَيْمَانِهِمْ وَعَنْ شَمَائِلِهِمْ وَلَا, وَلَا تَجِدُ أَكْثَرُهُمْ شَاكِرِينَ. Sonra senin kullarına önlerinden ve arkalarından yaklaşacağım. Onlara sağlarından ve sollarından yaklaşacağım ve sen onların çoğunu şükrederken bulamayacaksın. Yani sen şöyle bir kul göremeyeceksin ya Rabbi. Bizi açken doyuran, biz rızkım, bizim rızkımız darken rızkımızı genişleten, bizim üzerimize sayısız nimetler var eden Allah'a hamdolsun, her türlü Allah'a hamdolsun diyen kullar göremeyeceksin. Sen kullarının çoğunu şükredici bulamayacaksın. Başka bir ayette şeytan Rabbimize diyor ki: "Kâle Rabbi bimâ eğveyteni leuzeyyinenne lehum fil ardi ve lâ Ecmaîn. Şeytan dedi ki Rabbim beni saptırmana karşılık ben de yeryüzünde fesatı senin kullarına süsleyeceğim ve senin bütün kullarını saptıracağım. İstisnasız bir şekilde senin bütün kullarını saptıracağım diyor. Sonra bir Allah Azze ve Celle ayetin devamında şeytanın saptıramadığı insan sınıfını açıklıyor. İlla ibadeke minhumul muhlesin. Senin ihlaslı kulların müstesna. Onun dışında kalan bütün insanları saptıracağım. İhlaslı olmayan kullarına sapıklığı, dalaleti, batılı hakmış gibi gösterip onları senin yolundan alıkoyacağım. Ama benim senin ihlaslı kullarını saptırmam mümkün değildir. Onlara batılı hakmış gibi gösterip onları senin yolundan alıkoyamam. Benim onların üzerinde bir hakimiyetim, bir otoritem yoktur. Kâle hâzâ siratun aleyye mustakim. İşte bu yolun dosdoğru bir yol olduğu benim güvencem altındadır diyor Allah Azze ve Celle. Şeytana karşı galip gelenler normal sıradan insanlar değildir. Allah'a karşı ihlaslı olan kullar ancak şeytanın karşısında galip gelen olan insanlardır. Şeytan da böyle olan insanlar üzerine bir hakimiyet, bir egemenlik kuramaz diyor Allah Subhanahu ve Teala. Kardeşlerim, biliyorsunuz biz amel yaptığımızda yaptığımız amel ister farz olsun ister nafile olsun, yaptığımız amellerin Allah katında kabul edilebilmesi için o amellerin ihlas üzere olması şarttır. İhlas amelin kabul şartının birinci şartıdır. İkincisi yapılan amelin sünnete muvafık olmasıdır. Yani niyet halis olacak ve amel de, amel de meşru olmalıdır. Hani Rabbimiz bir ayette buyuruyor ya, اَلَّذ۪ي خَلَقَ الْمَوْتَ وَالْحَيَاةَ لِيَبْلُوَكُمْ اَيُّكُمْ اَحْسَنُ عَمَلًا. O Allah ki hanginizin daha güzel amel yapacağını denemek için ölümü ve hayatı yaratmıştır. Fudayl İbni İyas seleften rahimehullah ayet hakkında diyor ki, yani Allah Azze ve Celle şöyle diyor. En ihlaslısını ve en doğru olan ameli bulmak için Allah ölümü ve hayatı yaratmıştır. Ona sordular. Dediler ey Ebu, ey Ebu Ali, en ihlaslısı en doğrusu nedir? Dedi ki amel ihlaslı olur. Ancak doğru yapılmazsa, yani sünnete uygun olmazsa o amel kabul edilmez. Amel sünnete uygun yapılır. Ancak amel ihlas ile yapılmazsa o amel yine kabul edilmez. Amel Allah için olmalıdır ve o amelin doğru olabilmesi için de o amelin sünnete dayanması gerekir. Sözünü bitirdikten sonra Kehf suresinin son ayet, sonundaki şu ayet-i kerimeyi okuyor. فَمَنْ كَانَ يَرْجُ لِقَاءَ رَبِّهِ فَلْيَعْمَلْ عَمَلًا صَالِحًا وَلَا يُشْرِكْ بِعِبَادَةِ عِبَادَةِ رَبِّهِ أَحَدًا.
Her kim artık Rabbine kavuşmayı umuyorsa salih amelde bulunsun ve Rabbine ibadette hiçbir şey şirk koşmasın diyor Allah Azze ve Celle. Salih amelde bulunsun. Yani yaptığı ameli sünnete dayandırsın. Sünnete uygun olsun ve Rabbine ibadette hiçbir şey şirk koşmasın. İbadetlerini ihlas üzere Allah'ın rızasını gözeterek yapsınlar. Peki şimdi madem ihlas elle tutulan, gözle görülen bir şey değildir. Peki biz ihlaslı olduğumuzu nereden anlarız kardeşler? Biliyorsunuz ihlas kalbin amelidir. Her kalp amelinde olduğu gibi iddia ile ihlas sabit olmaz. Senin ihlas ehlinden olabilmen için ihlas ehlinin alametlerini üzerinde bulundurman lazım. İslam alimleri ihlasın alametlerini zikrederken farklı yorumlarda bulunmuşlar. Demişler ki ihlas ehlinin en temel özelliği onlar her zaman korku içerisindedirler. Onlar riyadan ve nifaktan korkarlar ve hiçbir zaman da ihlastan emin olmazlar. Ama riya ve nifak ehli olan insanlar hiçbir zaman bundan korkmaz ve endişe duymazlar. Hasan-ı Basri rahimehullah diyor ki vallahi nifaktan ancak mümin korkar. Riyadan ancak mümin korkar. Münafık bundan emin olur ve asla bundan endişe duymaz. İhlas ehlinin en temel özelliği onların sürekli korku içerisinde olmalarıdır. Onlar bir amel yaptığında derler ya benim bu amelimde riya varsa, ya, ya ben bu amelimi kullar için yapıyorsam, insanlar görsünler diye yapıyorsam, insanlar beni övsünler diye ben bu amellerimi yapıyorsam diye korku içerisindedirler. Allah Azze ve Celle böyle olan kullarını anlatırken bize buyuruyor ki وَالَّذ۪ينَ يُؤْتُونَ مَا أَتَوْا وَقُلُوبُهُمْ وَجِلَةٌ اَنَّهُمْ اِلَى رَبِّهِمْ رَاجِعُونَ. Onlar yapmaları gereken tüm sorumlulukları yerine getirmelerine rağmen Allah'a döneceklerini bildikleri için derler ki ya bu amelim, bu amelimde riya varsa, ya ben bu amelimi insanlar için yapıyorsam, ya ben bu amelimi Allah'ın şanına yakışır şekilde yapmıyorsam diye kalpleri titreyenler. Ulaike yusari'un fil hayrati ve hum leha sabiqun. İşte bunlar hayırda yarışanlardır ve bundan dolayı öne geçenler de bunlardır diyor Allah Azze ve Celle. İhlas ehlinin birinci alameti budur. İkincisi, ihlas ehli insanların yanında yaptıkları amelleriyle gözlerin onları görmediği yerde Rableriyle baş başa kaldıkları amelleri arasında hiçbir fark yoktur. Çünkü onlar gözlerin kulları değildir. Onlar alemlerin Rabbi olan Allah'ın kullarıdır. Bugün her Müslüman kendi nefsine sormalıdır. Ben insanların yanında amel yaparken Benim ibadetlerim, amellerim nasıl? Gözlerin onu görmediği yerde Rabbimle baş başa kaldığımdaki amellerim nasıldır? Arasında fark var mıdır? Şayet insanların arasında güzel ibadet ediyorsan, ibadetlerine özen gösteriyorsan, güzel bir şekilde ibadet ediyorsan, ancak gözlerin seni görmediği bir yerde olduğunda, Rabbinle baş başa kaldığında ibadetlerine değer vermiyorsan, ibadetlerine özen görmüyorsan, özen göstermiyorsan, Allah muhafaza bu bizim ihlaslı olmadığımızı, kalbimize riya olduğunu gösterir. Rabbim böyle bir şeyden bizleri muhafaza etsin. Üçüncüsü kardeşler, ihlas ehlinin üçüncü alameti, ihlas ehli yaptığı hizmette övülse de yerilse de onun için eşittir. Çünkü o hizmetini Rabbi için yapar. Rabbinden, ecrini Rabbinden alacağını bilir. Ama riya ve nifak ehli olan insanlar yaptıkları çalışmalarda övgü beklerler. Desteklenmeyi isterler, övülmeyi severler. Riya ehli ve nifak ehli olan insanların alameti budur. Allah Azze ve Celle'nin insanlara emretmiş olduğu ilk sorumluluk dini Allah'a has kılmak ve ona karşı ihlaslı olmalarıdır. Ve yaptıkları amelleri riyadan da korumaktır. Allah Azze ve Celle bir ayet-i kerimede buyuruyor ki: Ya eyyühellezine amenu la tubtilu sadakatikum bil menni vel eza kellezî yunfiku mâlehu riâ'en nâs ve lâ yu'minu billahi vel yevmil âhir. Ey iman edenler! Allah'a ve ahiret gününe inanmadığı halde malını gösteriş için harcayanlar gibi olmayın. Riya yapanlar gibi olmayın. Onların, onlar yaptıkları hayırları boşa çıkartmışlardır. İnsanlar bu ne kadar güzel infak eden adam, cömert bir adam desinler diye harcayanlar, buna kadar cesur bir adam diyen, buna kadar cesur bir adam dedikleri için savaşanlar, buna kadar güzel amel yapıyor diye amel edenler, bu böyle bu özellikler, bu hasletler, bunlar kalplerinde nifak olan, riya ehli olan insanların özellikleridir. Allah Azze ve Celle bir ayette onların özelliğinden şöyle bahsediyor. يُرَاءُونَ النَّاسَ وَلَا يَذْكُرُونَ اللّٰهِ اِلَّا قَلِيلًا. Onlar insanlara gösteriş yaparlar. İnsanlar onları övsünler diye amel yaparlar. İnsanlar buna kadar cömert bir adam desinler diye onlar infak ederler. وَلَا يَذْكُرُونَ اللّٰهِ اِلَّا قَلِيلًا. Ve onlar ve onlar da Allah'ı çok az zikrederler diyor Allah Subhanahu ve Teala. Bu da riya ve nifak ehli olan insanların, insanların alametleridir. Bakın kardeşlerim, Allah Azze ve Celle içerisine riya bulaşmış amelleri kabul etmiyor.
Allah ancak ihlaslı olan amelleri kabul ediyor. Allah'ın bizim içerisine riya bulaşmış amellerimize ihtiyacı yok. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem kutsi bir hadiste Rabbimizden bize şöyle aktarıyor. Kâle Allahu tebâreke ve teâlâ ene agne şurakâi ani'ş-şirk men amile amele eşrake ma'ye fihi gayri eşraktuhu ve şirk. Allahu Teala şöyle buyurdu. Kim bir amel yapar da o amel, ben ortakların şirkinden en uzak olanıyım. Kim bir amel işler de o amele benden başkasına ortak ederse onu şirkiyle baş başa bırakırım diyor Allah Subhanahu ve Teala. Bakın kıyamet günü riya ehli olan insanların amellerinin karşılığı yoktur. Onlara hiçbir mükafat, onlara hiçbir ecir yoktur. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem diyor ki kıyamet günü hesaba çekilecek ilk, ilk, ilk üç kişi şehit, alim ve zengindir. Allah Azze ve Celle şehide emredecek, huzuruna getirecek, ona diyecek ki, ona nimetlerini hatırlatacak. Ben sana seni hidayet etmedim mi? Sana benim yolumda savaşmayı nasip etmedim mi? O da Allah'ın verdiği nimetleri itiraf edecek, bunları kabul edecek. Allah Azze ve Celle diyecek, peki sen bu nimetlerin karşısında ne yaptın? Senin rızan için savaştım ya Rabbi. Senin kelimeni yüceltmek için ya savaştım ya Rabbi. Allah Azze ve Celle diyecek, yalan söyledin. Sen sana şehit desinler diye, cesur desinler diye savaştın. Gerçekten de sana şehit dediler. Allah Azze ve Celle emredecek, yüzüstü sürüklenip cehenneme atılacak. Allah Azze ve Celle emredecek, alim getirilecek. Alime de nimetlerini hatırlatacak. Diyecek ben seni hidayet etmedim mi? Sana ilim öğrenme fırsatı vermedim mi? Seni ilme, seni ilme muvaffak kılmadım mı? O da diyecek evet ya Rabbi. Verdiği nimetleri itiraf edecek. Allah Azze ve Celle ona da diyecek ki peki bu nimetler karşısında sen ne yaptın? İnsanları senin dinine davet ettim ya Rabbi. İnsanlara dinlerini öğrettim ya Rabbi. Allah Azze ve Celle diyecek ki yalan söyledin. Sen bu, bu ne kadar alimdir desinler diye ilim öğrendin. Gerçekten de sana alim dediler. Emredecek Allah Azze ve Celle yüzüstü sürüklenip cehenneme atılacak. Zengin getirilecek. Allah ona da nimetlerini hatırlatacak. Diyecek ben sana mal vermedim mi? Sen, sen açtın, senin rızkını genişletmedim mi? Sana benim yolumda infak etme fırsatı vermedim mi? Peki sen bu nimetler karşısında ne yaptın? Diyecek ki ya Rabbi ben senin rızan için infak ettim. Senin rızan için malımı kazandım, harcadım. Allah Azze ve Celle diyecek ki yalan söyledin. Sen bu ne kadar cömert bir adam desinler diye infak ettin ve gerçekten de sana cömert dediler. Allah Azze ve Celle emredecek, yüzüstü sürüklenip cehenneme atılacak. Kardeşlerim, Ebu, bir rivayette Ebu Hureyre diyor ki bu adamlar, bu üç kişi cehennemin kendisiyle tutuş, tutuşturulduğu insanlardır. Bunlar sıradan insanlar değiller. Zahiren şehit olmuş, zahiren Allah yolunda infak eden bir adam ve zahiren alim olan insanlar. Peki bunların amellerini boşa götüren şey nedir? Çünkü onlar şehit desinler diye savaştılar. Alim desinler diye ilim öğrendiler, öğrettiler. Zengin desinler diye infak ettiler. Allah Azze ve Celle de onların amellerini boşa çıkardı. Riya ehli olan insanlar, gösteriş yapan, gösteriş yapan insanlar daha dünyadayken umdukları şeyin zıttıyla cezalandırılacaklar. Bir savaşta Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyuruyor. Diyor ki men ahabbe en yanzura men ahabbe en yanzura ila raculin min ehlin nar felyanzur ila hâzâ. Cehennem ehlinden birine bakmak isteyen varsa felyanzur hâzâ, şu adama baksın diyor. Bu sahabenin ağır, zoruna gitti, ağrına gitti. Çünkü Allah Resulü'nün işaret ettiği adam sahabenin arasında en takvalı olan, en cesur olan, düşmana karşı en çok şiddetli savaşan bir adam. Bir tane sahabe kalktı, dedi ki vallahi ben bu adamın ne yaptığını görmek için onu takip edeceğim. Adam düşmanla karşılaştığında düşmandan bir kılıç darbesi aldı. Yarasının acısına dayanamadı. Karnını kılıcının üzerine yasladı. Orada intihar etti. Adam bu olayı gördü. Peygamber sallallahu aleyhi ve selleme geldi. Dedi ki ya Resulallah, ben şehadet ederim ki sen Allah'ın Resulü, Allah'ın kulu ve elçisin dedi. Sallallahu aleyhi ve sellem. Kardeşlerim dikkat edin. Bu adam zahiren şehit, şehit olmasına çok az kalmış ama Allah Azze ve Celle ona bunu nasip etmiyor. Çünkü bu gösteriş için insanlar görsünler diye amel eden bir adamdı. Allah Azze ve Celle onu öyle bir ibret kıldı ki bin dört yüz elli senedir konuşuluyor ve bugün burada biz ondan bahsediyoruz. Belki kıyamete kadar da insanlar bundan bahsedecekler. Riya ehli olan insanlar dünyadayken umduğu şeyin zıttıyla cezalandırılacaklar. İnşallah şu son kıssayı anlatıp bitireceğim riya ile ilgili. Kardeşlerim, Mansur İbni Ammar anlatıyor. Diyor ki benim bir tane arkadaşım vardı. Nefsine çokça zulmeden, çokça günah, günah işleyen bir arkadaşımdı bu. Günün birinde bu adam tövbe etti. Öyle bir hale geldi ki ben bu adamı gördüğümde sürekli ibadet ediyordu, namaz kılıyordu, oruç tutuyordu, gece namazı kılıyordu. Bir müddet kendisinden haber alamadım. Daha sonra kendisinin hastalandığını işittim.
Kendisini ziyaret etmek için evine gittim. Evisini, evine girmek isterken kapıda kızına denk geldim. Dedim ki babana söyle falanca geldi seni ziyaret etmek istiyor. Diyor izin aldıktan sonra içeri girdim. Baktım ki arkadaşım evin ortasında yatağın üzerinde uzanmış yatar vaziyette. Yanına yaklaştım. Baktım yüzü siyahlaşmış. Gözlerinden yaşlar akıyor. Kelimeleri sertleşmişti. Ondan korktuğum halde ona dedim ki ya ahi ekfir min kavli la ilahe illallah. Dedi ki ey kardeşim la ilahe illallah sözünü çoğalt. Gözlerini şiddetli bir şekilde açtı diyor. Sonra bayıldı. Ayıldıktan sonra dedim ya ahi ekfir min kavli la ilahe illallah. La ilahe illallah sözünü çoğalt dedim. Üç kez sorumu tekrarlayınca bana dedi ki ya ahi Mansur hâzihi kelimetun kad hile beyni ve beyneha. Ey kardeşim Mansur, bu benimle arasına perde çekilmiş bir kelimedir. Zorlama. Bu kelimeyi söyleyemiyorum. Ona dedim ki la havle ve la kuvvete illa billahil aliyyil azim. Ona dedim ya ahi eyne tilke sala ve siyam ve teheccüd vel kıyam. Dedim ey kardeşim senin kıldığın o namazların ne oldu? Senin tuttuğun o oruçların nerede? Senin kılmış o kılmış olduğun o gece namazların nerede? Dedi ki ey kardeşim ve kâne zâlike li gayrillâh. Dedi ki onlar Allah'ın dışındakiler içindi. Tevbem yalandı. İnsanlar beni zikretsinler diye, insanlar benim hakkımda güzel konuşsunlar diyeydi. İnsanlar beni övsünler diye ben öyle ibadet ediyordum. İnsanlar bu adam ne kadar güzel bir ibadet eden bir adam desinler diye ben böyle yapıyordum. Ben insanlara göstermek için ibadet ediyordum. Ben Allah'la baş başa kaldığımda kapıları üzerime kapatıp, kapıları kilitleyip içkiyi içer ve Allah'a isyan ederdim. Ondan sonra Allah'a dua ettim. Dedim ki bir müddet geçti, bu hastalığım devam etti. Allah'a dua ettim. Kızıma dedim ki ey kızım bana Kur'an'ı getir. Kur'an'ı bana getirdi. Kur'an'ı okuduktan sonra dedim ki ya Rabbi eğer bana şifa verirsen asla bir daha bu eski hayatıma dönmeyeceğim. Allah Azze ve Celle onun eski sağlığına döndürdü. Bir müddet böyle devam etti. Tekrardan dünyanın lezzetine, dünyanın o aldatıcı hayatına devam etti. O boş vaktini yine vaktini boş geçirmeye devam etti. Bir müddet sonra tekrardan hastalandı. Yine de diyor ki adetim üzere ailem beni evin ortasına çıkardılar. Ben yine dedim ki ey kızım Kur'an'ı getir.
Yine Kur'an'ı okudum, Mushaf'ı okudum. Dedim ki ya Rabbi bana şifa verirsen asla bir daha eski hayatıma dönmeyeceğim. Allah Azze ve Celle bana yine şifa verdi. Yani yine bana fırsat verdi. Ben de sanki Allah'a hiç tövbe etmemişim, Allah'a bir daha bu günaha dönmeyeceğim diye söz vermemiş gibi Allah Azze ve Celle tekrardan bana şifa verdikten sonra yine boş vakit, vaktimi boş geçirmeye devam ettim. Dünya beni aldattı, yedim, eğlendim, içtim. Ondan sonra hastalık bana yine isabet etti. Bu sefer yine dedim ki ey kızım bana Kur'an'ı getirin. Ondan sonra dedi ki vallahi Kur'an'ın tek harfi dahi bana görülmedi. Ondan sonra dedi ki vallahi ben anladım ki Allah Subhanahu ve Teala bana öfkelenmiş. Ba- başımı gökyüzüne kaldırdım. Dedim ey cabbar olan Allah'ım sen kulunu affet. Sanki şöyle bir ses derken işittim. Günah işlediğinde, hastalandığında Allah'a tövbe ediyorsun da Allah senin sıkıntını gideriyor. Ondan sonra sıkıntını giderdikten sonra Allah'a verdiğin sözü unutup tekrardan günaha dalıyorsun. Sanki Allah sana hiç nimet vermemiş, sanki Allah seni hiç affetmemiş gibi diyor. Ben böyle bir ses işittim. En sonunda Allah Azze ve Celle bir ayet-i kerimede buyuruyor ki وَحِيلَ وَحِيلَ بَيْنَهُمْ وَبَيْنَ مَا يَشْتَهُونَ. Onlarla istekleri, zevkleri arasına artık set çekilmiştir. Onlar isteklerini alamaz. Mansur İbni Ammar bu, bu arkadaşının kıssasını bize anlatıyor. Düşünün kardeşler, Allah ona o kadar nimet vermiş, riya için amel ediyor, gösteriş için amel ediyor. Allah Azze ve Celle onun dünyada son halini böyle bitirdi. Rabbim Allah'a karşı ihlaslı olmayı nasip etsin. Allah Azze ve Celle niyetlerinde, amellerinde ve yaptıkları hizmetlerinde ihlaslı olmayı bizlere nasip etsin. Rabbim amellerimizi riyadan muhafaza etmeyi bizlere kolaylaştırsın. Allah Azze ve Celle zor olan, elde edilmesi en zor olan ihlası elde etmeyi ve son nefesini Rabbine teslim edene kadar bunu muhafaza etmeyi biz kullarına nasip etsin. Allah Azze ve Celle cihad ederken, davet yaparken, fedakarlık yaparken ihlas üzere bu amelleri yapmayı bizlere nasip etsin. Ve ahiru da'vana enilhamdülillahi rabbil alemin.
سطرت بالشعر المزمجر أسطرا تروي الغليل مجلجلا متأثرا. سطرت.